Müslümanların başına en büyük belalar okumamak ve Kur'an'a sırt çevirmekten gelmiştir. Bilmeyen bulamaz, bulmayan olamaz. Bilmek lazım, bulmak lazım, olmak lazım. Okumayanlar Allah indinde en çirkin olan kişilerdir. Okumak lazımdır. Mücerret okumak da kafi gelmez. Okuduğunla amil olmak, okuduğunu yapmak ve yerine getirmek lazımdır. Bu da kafi gelmez. Bunu ihlas ile, hak için yapmalıdır. Hak için yapanlar mağlup olmazlar. Allah herkesin Rabbidir, Allah'ıdır. Fakat akıbet son muttakilerindir. Hak'tan korkanlardır. Hak korkusu ilim ile olur. İlim de Allah'ı bilmekle olur. Allah'ı bilmeyen kimse ne kadar bilse cahildir o. İsterse kamyonlar dolusu kitap okusun, cahildir. Allah'ı bilmeyen, Allah'ı bulmayan, hakta olmayan cahildir. İlim, ilim bilmektir. İlim hakkı bilmektir. Sen hakkı bilmezsin, ya nice okumaktır. Cenab-ı Hak amelsiz ilmi, Allahsız ilmi şuna teşbih ediyor. Hümlü tevratı sümmelem yahmiluha kemeselil himâ yahmil esfara. Yani bu ayet-i kerime hahamlar hakkında, Tevrat'ın ahkamıyla amil olmayan hahamlar hakkında ve umuma şumullü. İlmiyle amil olmayanlar ister hacı, ister hoca, ister şeyh, ister müteşeyyih, ne olursa olsun. Okuduğunu mutlaka yapmakla mükellefsin. Fakat iyi anla, iyi gör, iyi bil. Bunun da iyi görmek, iyi anlamak ittikaya bağlıdır. Allah'tan korkanlar hikmetin başını kazanmışlardır. Kim ki muttakidir, hak korkusu vardır kalbinde, Allah ona hidayet eder. Allah'tan korkanlara Allah öğretir. Allah korkusu ilimle olur ama. İlmiyle amil olmayanlar hayvanın sırtında yüklü kitap gibidir. Hayvanın sırtındaki kitap hayvana ne faydası vardır? Hiçbir faydası yok. Allah ilim de bunun gibidir. Bilmeli, bilmeli, bulmalı, olmalı.